Merhabalar, ben Modern Enerji Eğitmeni Nimet Özkan. Bugün sizlerle şöyle evde pratik yapabileceğiniz bir uygulama göstermek istiyorum. İlk önce hayatınızdaki olumsuz duygunuza odaklanın. Örneğin kaybetme korkusu, örneğin başarısızlık, örneğin fiziksel yorgunluk ya da ruhsal yorgunluk. İlk önce yapmanız gereken ben dediğiniz eli enerji kalbinize koymak ve diğer eli üstüne koymak. Tabii ki bunu yaparken epilepsi ve şizofreni rahatsızlığını yaşamamış olmanız gerekiyor veya şu anda bunlarla ilgili bir tedavi almamış olmanız gerekiyor. Bunları geçirdiyseniz bile lütfen uygulamalarımızı yapmayın. Başka tekniklerimiz var. Onlardan faydalanabilirsiniz. Bu şekilde enerji kalbi dediğimiz altın kalp pozisyonu, enerji kalbi pozisyonunda yani kalp ruh pozisyonunda durabilirsiniz. İlk önce şu şekilde enerji kalbinize odaklanın. Olumsuz hissettiğiniz duygu nedir? Bunu bir bulun. Örneğin şu anda başarısız olmaktan çok korkuyorum. Başarısız olmaktan çok korkuyorum. Bunu 3 kez söyleyin ve birlikte haydi şöyle gidelim ve bakalım. Burada bu kelimeyi söylediğimde hangi enerji hissediyorum? Örneğin eksi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4 ya da artı modlarda. Hadi biraz buradan devam edelim. Daha sonra hissettiğimiz duyguyu şöyle bir bulalım. Örneğin eksi 7'de hissediyorum. Bu kaybetme korkusu. Evet, kaybetmekten çok korkuyorum. Göğsünüzde bir sıkışma hissedebilirsiniz ya da kollarınızda. İşte bu blokaj. İşte enerjinin daha önce yaşadığınız olayda sıkıştığı yer. Ne yapmalısınız? Eliniz buradayken, enerji kalbinizdeyken duyguya odaklandınız. Ve daha sonra yazı yazdığınız eli alın. Ve içimdeki bu kaybetme korkularını serbest bırakıyorum. İçimdeki bu kaybetme korkularını serbest bırakıyorum. Kaybetme korkusunu serbest bırakıyorum. Kaybetme korkusunu serbest bırakıyorum. Bu sadece bir enerji ve bunu serbest bırakıyorum. Bu şekilde gözaltımıza, bıyık noktamıza, çene noktamıza, köprücük kemiği noktamıza ve parmaklarımızın, tırnaklarımızın bize bakan taraflarına. En az 7, 10, 12 de olabilir. Vuruşlar yaparak bir bebeğe dokunur gibi ve karate noktamıza dokunarak oradaki olumsuz duyguyu bırakıp boşaltabiliriz. Bunu yaptığımızda ne olur? Sistemde tıkanmış olan enerji, eksi seviyelerdeki bu enerji yavaşça yükselmeye başlar. Ve biz sıfır seviyesinde kendimizi nötr hissederiz. Yani olsa da olur, olmasa da ne yapmamız lazım? Enerjiyi arttırmamız lazım. Bunun için de 3-5 turdan sonra elimizi tekrar enerji kalbimize koyarız ve sorarız. Benim şu anda bu kaybetme korkusu yerine neye ihtiyacım var? Örneğin cesarete, örneğin başarıya, örneğin sevgiye, huzura ve buna niyet ederim. Ve başlarım tekrar. Daha fazla cesaret, Daha fazla cesaret. Bunu da yine 3-5 tur yapıp tekrar enerjime bakarım. Başka ne hissediyorum? Onu da serbest bırakırım. Ve başka neye ihtiyacım var? Bunu da artı 10 olana kadar tekrarlarım. İşte daha detaylı öğrenmek isterseniz temel enerji EFT eğitimimiz tam size göre. O zaman hemen asistanım Büşra'ya ulaşın. 0 212 706 15 16 numaralı telefonlardan ister online ister yüz yüze eğitim için artı 10 için bize ulaşın. Sevgiler.